Selam millet, internetten yayıncılık simülasyonunun yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir önceki bölümde size sormuştum ki kuzenimin yaptığı çok terbiyesizce bir hareket vardı. Kitleme size aptal demişti. Bununla alakalı ne yapalım diye sorduğumda kanal ikiye bölündü. Enteresan bir şekilde açıkçası ikiye bölünmenizi beklemiyordum. Herkesin fikrinin aynı olacağını falan düşünüyordum ama insanlar çok ikiye bölünmüş. Ne yapacağımı bilemedim. Sonra ilkten yollamayayım dedim. Bak yemin ediyorum ilkten yollamayayım dedim. Çünkü gerçekte bu arada bu bir simülasyon oyunu olsa bile gerçekte kesinlikle böyle bir şey yapmam. Tek tepkimizi gösteririm. Sonra demişsiniz ki abi işte acı, abi işte şey yap falan demişsiniz. Sadece meraktan, ki bunu tanıyanlar ve Kera'yı tanıyanlar bilir. Meraktan yaptığımız bir şey olarak videoyu gönderdim. Bakalım tepkisi ne olacak. Bu arada saygınlığım yüzde yüze ulaştığı için bakın bana antika saatini yolladı kuzenim. Açıkçası bunu almayıp geri yollama gibi bir şans varsa bunu yapacağım. Bugün araba yarışı oynayacağım. Bugün kesinlikle araba yarışı oynayacağım. Hiç oynamadığım şeylerden bir tanesi, bakacağız. Parasal anlamda biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Her ne kadar toparladık desek de parasal anlamda bayağı sıkıntı yaşadım. Doğrudur. Yani şöyle göstereyim. Hatta nasıl göstereyim? Şu an iki yüz elli dolar, iki yüz elli dolarım mı var benim? Benim iki yüz elli dolar olma ihtimalim yüzde sıfır. Ee, Need for Speed indirdim. Need for Gear yazıyor ama Need for Speed işte biliyorsunuz. Ee, bunu oynayacağız. Onun dışında bir sonraki bölümde oynayacağımız oyunu lütfen siz seçin. Ben size gösteriyorum. Mesela ee, şey istemişsiniz. The Witcher istemişsiniz. Witcher. Ben Witcher'ı istiyorum. Dövüş oyunu olarak Tekken'i hiç bakmadık. Ondan sonra U C F'ye hiç bakmadık. W W E Amerikan Güreşi. Hiç. Oğlum bir şey söyleme. Bu arada benim hayalimdir. Kanalda bir Amerikan Güreşi serisi çekmek istiyorum. İlgi ne olur bilmiyorum ama gerçekten merak ediyorum. Onun dışında Ark, Ark'ı seven çok insan olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Don't Starve Together ya da sadece Don't Starve. Bunu da meraklı olduğunu. The Forest, yani Forest oyunu. CubeCraft'ı zaten, Minecraft'ı zaten oynadık. Şimdi şöyle yapalım. Paramız yok. Bazı oyunların gerçekten sadece donate, bazı oyunların ise sadece abone getirdiğini fark ettim. Bu ne kadar hani istikrarlı bir şey bilmiyorum. Ne kadar doğru bir şey bilmiyorum ama deneyeceğim. Bakalım mesela yarış oyunlarını oynayacağız. Bu arada ee, hmm, neydi ya? Unuttum, Allah kahretsin, neydi? Hani Rip, Rip, Hızlı ve Öfkeli'deki Rip lan. Logan Paul diye isim geliyor da isim doğru mu ya? Neyse, Paul be. X T ne ya? İyice, iyice şımardım ha. Eee, abi Battle Royale, bir Battle Royale patlatalım mı? Allah için Battle Royale patlatalım. Bu arada kameranın ayarını yapabildiğimi söylemişsiniz. Şimdilik böyle yüzüme fokus oluyor bu arada. Bir Battle Royale patlatalım sonra araba yarışı. Oğlum araba yarışı diye girip Battle Royale oynamam gerçekten kanalımda, yani tam benim kanala, tam benim kanala uygun bir hareket. Sadece meraktan. Dediğim gibi sadece meraktan. Bakalım ya ne olacak? Kuzenimizi yarı yolda bırakmak ister miyim? İstemem açıkçası. Bir özür bekliyorum. Kesinlikle kesinlikle bir özür bekliyorum. Aa, LoL'de oynayalım bir ara. Kesinlikle bir ara LoL'de oynayalım. Bir ara kesinlikle LoL'de oynayalım. Ee, vlog çekmiyorsun hiç, neden? Hep aynı soruyu soruyorsun. Yani Godmode, farklı bir soru sorar mısın artık kanka? Oha, onu oraya nasıl koydun ya? Ben onu oradan nasıl alacağım? Bu arada ah, aldım. iki lira Animent'ten geldi. Ayak göstersene. Abi bak böyle yazmayın şu chat'te. Sonra gerçek yayınlarda chat'e ayak göstersene yazıyorlar ya. Bunları banlayamıyorum. Klavyeni kaça aldım? Ben de düşünüyorum. Klavyem çok ucuz kanka. Bunu konuşmuştuk ya. yirmi lira falandır belki benim klavyem. yirmi beş lira. Kör oldum. Neden? İyi oynuyorum. Daha ölmedim. İlk yirmide <laughs> daha öl. Ya sen nasıl bir gudubetsin ya? Oyun mu oynasak? Bu arada gamer... Tamam. Şunu söyleyebilirim.
Ee, Battle Royale yani P U B G Abyssius da artık nasıl okunuyorsa. Oğlum okurken yanıyorum ya. Oğlum ne oluyor? Takipçi sayınız popüler. Bir şey söyleme. Bir şey söyleyeceğim. Bir durun ya. Oğlum ne kadar çok abone geldi. Kesinlikle P U B G abone oyunu. Ee, Fortnite özür dilerim. Fortnite. P U B G ne? Fortnite kesinlikle abone getiren bir oyun. Oğlum ne oluyor? What the fuck? Aybuse geldi. Teşekkür ederim Aybuse. Lokma. Lokma Northern. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Plebler link atabiliyor mu? Hayır atamıyor. Pleblere ölüm. <laughs> Şaka. Eee oğlum deprem mi oluyor? Bunu geçen yapmıştık, bir daha yapmayalım. Soğukkanlılığını koruyarak yayına devam. İzleyici... Hey hey merak etmeyin, ben bir deprem kuşağındayım. doksan dokuz depremini canlı gördüm. Sıkıntı yok, bana bırak. Bana bırak kanka. İnsanlar çıldırıyor şu anda. O D C'ye bak, deprem oluyor ama gitmiyor falan. Ne kadar cesur. Halbuki korkudan ölüyorum. De, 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 de. Bu arada yayında deprem olsa yayını bırakmam. Kendim ya bırakmayacağımı düşünüyorum. Bunu böyle hani hmm, bence çok aptalca bir hareket bu arada. Kesinlikle çok aptalca bir hareket. Hani kahraman olmak için dahi daha iyi seçenekler bulmam gerekiyor. Ama bırakmam, kendimden eminim. Bu arada birincilik geldi. Bu işaretin birincilik olduğunu düşünmeye başladım. Bilmiyorum. Herhalde birincilik. Evet, bu da bir birincilik. Arkadaşlar chat'i okuyamıyorum. Ee, oyun hata... Oh, şöyle olumsuz yorumları okurken ölüyorum hep ha. Ee, oyunda hata yapıyorsun demiş biri. İki kere birinci olduğum oyunda dedi bunu. Kendisinin oyun bilgisini konuşalım mı bir ara? Bence konuşalım. Şu an iyiyim bu arada ya. Yılanın bayağı büyük. Haritanın neredeyse hepsini kaplıyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Güzel. Şimdi biraz genişten almam gerekiyor artık. Yılanımız büyüdüğü için devamlı genişten almam gerekiyor. Bu arada inanılmaz bir şekilde bağış ve donate geliyor ve ben bunlara bakamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Çünkü Fortnite oynarken bakamazsın. Ah, bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı bir takipçi geliyor. Bir şey gerçekten gerçekten parayı kırdık bir tık lan. Düşünsene. Oğlum ne oluyor? Herkes bir dakika, bu yayının sonunu merak ediyorum. Hiç yaşını göstermiyorsun. Teşekkür ederim. Genelde bunu sesimle alakalı söylerler. Beni herkes on yedi yaşında bir bebek olarak benziyordu ama şu işe bak. Ah, onu almadan çıktım. Bu kötü oldu. Ninja bunu beğendi. I love you from şaka şaka. Ben ee, Eminönü'ndeyim. Şakası da geldiğine göre yayını kapatma vaktim yaklaştı ha. Tamam, bunu da aldık. Bu arada bayağı iyiyim chat. Gerçekten ölmedim hala. Yoğun çok hızlı lan chat. Chat'i yakalayamıyorum ilk defa. İnanılmaz keyifli oldu bu. İlk defa chat'imi yakalayamıyorum. Yani gerçekte de yakalayamıyorum da. Ay bu oyunda ilk defa yakalayamıyorum. Bu hoşuma gitti. Özel hissettirdi. Sıçtık bu arada. Neden bitti? Dokunmadım bile. Bak bir K puan hala. Bence birinci bitirdim. Bak birinci bitirdim. İlk kill mi? Bir kill mi? Anlamadım ki. Hala bir K puandayım. Öldükten sonra puan silinmedi chat. Bak ben birinci oldum az önce. En büyük hayal ne? Fare ayarlarını gösterir misin? Müsait olduğumda gösteririm. Güzel oynuyorsun, tebrik ederim. Az önce birinci oldum. Yok mu aboneliği hediye edecek bir babayı? Bu arada ben o kadar çok donate ve bağış okumadım ki. Şu an kötü hissettim ya. Dolly dört lira yollamış. Teşekkür ederim. Toplam bağış otuz sekiz lira. Çok iyi. Genelde benim takipçilerim gerçek hayatta bağışlarını yüksek tutarlar. Hele iki lira üç lira atmaktansa yirmi lira atıp otuz lira atıp hatta yüz lira atıp bağışlarını yaparlar. Böyle çok insan var gerçekten. Onlara minnettarım. Bu arkadaşlar düşük atıyor diye demedim bu arada. Sadece söyledim. Benim gerçekten destek Takipçilerimdeki destek moder moderatörünüzün izleyici arasında bir kıza asılıyor. Bak bu çok farklı bir şey. Ağzını yüzünü dağıt. Bu kesinlikle bir terbiyesizlik. Moderatörüne hemen uyar. Moderatörün yayından sonra uyar. Saygının yüzü onu ancak. Böyle bir şeyi canlı yayında benim moderatörüm canlı yayındaki oğlum arkası ne kadar kötü olmuş lan. Chat arkası için özür dilerim. Hava kararmaya başladı. What the fuck? Arkası. Ey yeşil perde neden yapıyorsun bunu? Neyse. Söylemek istediğim şeyi anladınız değil mi? Bir şey söylememe gerek yok herhalde. Eğer ya böyle bu tarz böyle yani canlı yayında gelip de bir hanımefendiye, bir kadına asılacak bir moderatör kitlesi oluşturmam. O yüzden bu konuda kafam rahat. Rahat olmalı değil mi? <laughs> Sen öyle san falan diyorlar. <laughs> Şunu da alayım. Tamam, bir K puandayız. Galiba ben bir K'dan hiç düşmediğim için insanlar devamlı geliyorlar. Bir lirası dört lira atmış. Bağışları okumuyorum. Bayağı bir ninja oldum lan ben. Fortnite'da ninja da böyle düşük bağışları okumuyor ya. Bilerek yanmaya falan çalışıyorum. Yanamıyorum. Ben izninle beynimi bırakıyorum. Bırak da Undertale fan oyunları önermeye başla. <laughs> Çünkü bu bunun göstergesidir falan. Neyse. O zamanlama süper. Canım sıkılır. Kardeşim kaç saattir yayındayız? Alo günaydın. Oğlum hiç ölmüyorum lan. Bu ne? Sıktı. Abonelere çekiliş olacak mı? Evet olacak. Birinci kişi bana donate atabilecek. <laughs> Arkadaki perdenin az önce yapmaya çalıştıkları. Sıkıldım. Oyunu değiştireceğim. üç yüz otuz takipçi. on yedi çarpı altmış mı? altmış dolar galiba. Ya da elli mi? Bilmiyorum. on yedi çarpı elli artı elli iki. Tam gelir elli iki. Şimdi oyunu değiştirelim. Abi biz araba yarışı oynayacaktık. Biz ne yapıyoruz ya? Han han zın. Han han zın ne ya? Neyse araba yarışı nasıl bakalım? Need for Speed Underground. Yarış mini oyununda soldan sağa doğru ilerleyen aracınızla diğer araçlara çarpmadan W ve S tuşlarıyla ilerlemeye çalışırsınız. Her geçtiğiniz araç için puan kazanırsınız. Her çarpmanızda ekran sıfırlanır ve puan kaybedersiniz. Bu ne lan? Takipçi sayınız, popülerlik sayınız. Bir dakika bir dakika. Aa, kör oluyorum. Aa, aa bu ne lan? Ay çok fena, bir dakika alışamadım. Tamam nereye bakayım? İleri mi bakayım yukarı mı? Bu arada e, donate geldi, teşekkürler. beş liralık bağışın için. Wild Center. İhtiyaç değerim düştü. Ben bu yarış oyununu oynarım. Bir dakika bekle. Hem kameramı ayarlayayım. Bekle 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 bekle. Kamera nerede benim? Geri zekalı kamera. Kamerayı oraya koyayım. Ne, neye ihtiyacım var? Gene karnım acıktı ya. Yumurta time. Yumurta yemeyi severim. Merhaba, benim adım A D Ç. Boş zamanlarımda yumurta yerim. Dolu zamanlarımda da yumurta yerim. Ben genelde yumurta yerim. Hey, uyumam gerekiyor. Şöyle bir şekerleme üç saatlik. Arkadaki yeşil perde gerçekten A D Ç inanılmazsın. Niye öyle oluyor? O niye öyle oldu lan? Ne kadar kötüleşti o. Arkadaşlar lütfen bunun dalgasını geçmeyin. Benim acil ışık yapmam gerekiyor. Benim acil ışık yapmam. Bak beyaz. Allah Allah, ne oluyor lan? Kıyamet mi kopuyor? Bir dakika bir dakika, ben böyle şeyleri sevmem. Bu yayın kaç dakika oldu? Yayın mı? Ne yayın A D Ç ya? Arkadaşlar yeşil perde sizi rahatsız ediyor mu şu an? Ben bunu düzelteceğim. Yemin ediyorum bir daha bunu yaşatmayacağım size. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim ya. Utandım şu an ya. Şuna bak. Ulan insanlar gelip sana kaliteli YouTuber'sın, iyi içerikler çıkartırsın. Bu yeşil perde ne ya? Ölü evi gibi. Özür dilerim. Lütfen affeder misiniz? Lütfen affedin lütfen. Pekala. Ee, hadi araba yarışı oynayalım. Fuck. Şimdi araba yarışı inmişti. Hemen yayın. Anhan devam.
<laughs> O kötü şaka yapmazsam olmazdı. Battle Royale popülermiş aslında, yok mu? Kamera nerede lan? Ben neredeyim? Ha, kamerayı şey yaptık ya. Şimdi daha iyi olmadım mı? Adam gibi söyleyin. Bir dakika. Kamerayı istediğim yere koyabiliyorum. Arkadaki yeşil perde. Sen dünyanın en kötü şeyisin. Gerçekten senden nefret ediyorum. Gidiyor mu? Araba yarışında gidiyor. Demek ki seviyor araba yarışını. Yeşil perde bir lira yollamış. <laughs> Bu arada Reporter Junior bir lira yollamış. Teşekkür ederim kardeşim. Geçen yayın aksaklık oldu. Karnım acıkınca direkt yayını kapatıyorum. Çünkü ben bir malım. Direkt yumurta yiyorum ve iki yumurta yediğim zaman bir anda yayını tekrar açabiliyorum. Benim böyle özelliklerim var. O arabanın kıçına nasıl dokunursun sen ya? Ya sen yılların şoförü. Ben oraya geçemedim mi? Bir dakika, bu oyun zor. Bu oyun zor. İyi lan, bu, bu şeritte hiç şey yok derken. Aa, makas atmak çok zor. Ya da ben ayarlayamıyorum. Bu arada ee, donate geldi. Abone geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin ismini okuyacağım, merak etmeyin. Ulan gerçekte de şöyle bir yoğunluklu olsa bir şey söyleyeyim mi? İstediğimiz oyunu herhalde iki üç ayda çıkarırız. İnanılmaz güzel bir şey ya. Yarrov. Ee, Yarrov on ikini değiştirebilir misin kankam? Çünkü çok nickin çok Yarrov. Yani bilmiyorum. Değiştir bence. Yani daha iyi bir nickin bulabilirsin. Ya senin yüzüne kırmızı arabaya çarptım. Neydi? dokuz yüz ellideyim. Hemen puanı bir K yaptık. Ha, bir K'da stabil tutunca oyunun özelliğine göre donate veya abone geliyor. Anladım. Mantık bu. Bazı oyunların sadece donate, bazı oyunların da sadece abone çektiğini düşünüyorum. Böyle bu konuda haklıysam lütfen beni onaylayın. Yeşil perde çok kötü. Ay yeşil perde. Ay inanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum. Ben bu yeşil perdeyi ayarlamak için saatlerimi harcıyorum ve kendisinin yaptığına bakın ya. İnanılmaz ya. Sans tişörtünü kıskandın değil mi? Geri zekalı. Chat'te birisi oynadığın oyunla ilgili bolca spoiler veriyor. Araba yarışıyla alakalı spoiler vermek. Gerçi araba yarışları bile hikaye modunda çıkıyor. Spoiler vereni banla. Kesinlikle spoiler verenler banlanır. Anime Day'lerde spoiler verenleri çok kötü banlıyordum, hatırlayın. Onlar banlanmayı hak ediyorlar. Onun o makasa, bazı makaslar imkansız. Bu oyunla alakalı bir tespit. Bazı makaslar imkansızdır. Yani makas dediğim şey arabayı böyle çat şu makastır. Kesinlikle bazı makaslar imkansız ya da benim reflekslerim çok yavaş. Kesinlikle. Bence ikincisi. Bu arada donate bağışlar gelmeye başladı ama ben şımardım herhalde, bilmiyorum, okuyamıyorum. Aslına bakarsan araba yarışı oynarken chat'i de okumuyorum. Bu oyunun müziklerini çok seviyorum. Bir şey söyleme, bir şey söyleme, boş ver. Kesinlikle makaslar imkansız. Ya da çok yok yok, ben yapamıyorum, tamam, sen yapabiliyor olabilirsin. Sana göre güzel ama bana göre değil. Ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Bu arada on lira bağış mı geldi, ben mi yanlış görüyorum? dört liraymış. Toplamda on lira bağış geldi. Bu bağışı koronavirüsünden rahatsız olanlara gönderiyorum. Boşa bak. Pekala. Çok güzel. Sıktı bu LOL geç. Bir ara LOL oynayacağız. Sıkmadı bu ama. Bugün oynadığım yayında da hep. Ya arkadaşlar gerçek yayınlarda gelip buradaki muhabbeti yazıyorsunuz ve ben biz bir gülüyorum ama tamam ama kes yani, yapma yeter. Bıktım yeter. Arkadaki yeşil perde kadar kötü şu an durumum. Şu an ruhsal halim çok bozuk. O perde seni sen... Ben moralim çok bozuk. Gerçekten yayın umurumda değil. Bir şey söyleyeyim. Normalde böyle bir yayın hayatta. Ya perde böyle olduğunda hayatta yayın yap. Beni ilk kez izleyen bir adamın şu an benimle oluşturduğu önyargıyı düşünsene. Ay inanamıyorum ya. Siktir git, çarpıyorsan çarp. Tamam. Arkadaşlar yok valla ben yapamam. Ben yapamam. Yeni videoda çekemem. Zamanım yok. Siz de video bekliyorsunuz. Şu rezilliğe bakar mısınız? Arkadaşlar affınıza sığınıyorum. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bütün enerjimi de düşürdü. Yeşil perde enerjimi bitirdi.